Merhaba arkadaşlar, Android Uygulamalar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram isimli uygulamayı inceleyeceğiz. Instagram uygulaması bir fotoğraf paylaşım uygulaması. Uygulama beş yüz milyon indirilmiş ve dört buçuk puan almış. Uygulamanın simgesi de bir fotoğraf makinesi şeklinde simge. Uygulamayı açalım. Uygulamayı ilk açtığınızda sizin karşınıza bu ekran gelmiyor arkadaşlar. Sizin karşınıza Facebook ile bağlan veya üye ol şeklinde bir ekran gelecek. Üye olduktan sonra arkadaşlarınızı Instagram'da takip etmeye başlayabileceksiniz. İlk açıldığında, uygulama ilk açıldığında karşımıza bu ekran geliyor. Fotoğrafı beğenmek için üstüne iki kere tıkladığımızda fotoğrafın ortasında bir kalp işareti çıkıyor ve fotoğrafın sol altında kalp işaretinin dolduğunu göreceksiniz. Fotoğrafa yorum yapmak için kalp, kalbin yanındaki yorum işaretine basıp yorumlarınızı bu şekilde yazarak yapabilirsiniz. Biz bu fotoğrafa yorum yapmaktan vazgeçelim. Tekrar uygulamayı açtığımızda fotoğraflara etiketler yazabilirsiniz. İnsanları etiketleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınızı aramak için alttaki büyüteç işaretine basarak buradaki, buradan ismini, e, aradığınız arkadaşınızın ismini buraya yazabilirsiniz. Tekrar geri gelelim. Arama bölümünün yanında fotoğraf makinesi işareti var. Buradan fotoğraf ekleyebilirsiniz. Sizinle şimdi bir fotoğraf ekleyelim. Fotoğrafımızı seçtik galeriden. Seçtikten sonra bir daha bakalım. Fotoğrafları üzerinde gezinelim arkadaşlar. Ee, seçmek istediğimiz fotoğrafı bulalım. Evet, seçmek istediğimiz fotoğrafı bulduk. Ekrana geldi. Sağ üstteki oka basıyoruz. Eğer kişileri etiketleyeceksek e, bu bölümde etiketliyoruz. Ve etiket yazabiliriz. Başına kare yazarak kare Android uygulamalar şeklinde bir etiket yapalım mesela. Kare Android uygulamalar şeklinde bir etiket yaptık. İstersek konum ekleyebiliriz. İstersek de insanları burada etiketleyebiliriz. Fotoğraf paylaşmak için de sağ üstteki tike basıyoruz. Tike bastığımızda fotoğraf gördüğünüz gibi paylaşılıyor.
Fotoğraf paylaşmanın bir yanında burada sizin etkinlikleriniz, bildirimleriniz var. Kişiler sizi takip ettiyse, siz kişileri takip ettiyseniz burada takip ettiklerinizin sol üstte bir sağa basarsanız sizin takip ettikleriniz, sizin beğendiğiniz bildirimler, sizin e, size ait bildirimler karşınıza çıkıyor. En sağda alttaki bölüm ise sizin profiliniz, kaç fotoğraf gönderdiniz, kaç takipçiniz var, kaç kişiyi takip ediyorsunuz ve paylaştığınız fotoğraflar bu bölümde ekranınıza geliyor. İsterseniz bu fotoğrafların paylaşım şeklini şuradaki üç çizgi bölümüne basarak büyük şekle çevirebilirsiniz. İsterseniz konum ekleyebilirsiniz fotoğraflarınıza. İsterseniz de etiketleme yapabilirsiniz eski fotoğraflarınızda. Ayrıca sağ üstte ayarlar bölümü var arkadaşlar. Ayarlar bölümünde Facebook arkadaşlarını bul, kişileri bul, arkadaşlarını davet et, e, hesapla ilgili profil düzenleme ayarları, şifreyi değiştirme, beğendiğin gönderilere bakma, gizli hesap olarak e, hesabınızı onaylı hale getirme. Şuradan gizli hesap seçeneğini seçerseniz kişiler sizi takip etmek için e, sizin onayınıza ihtiyaç duyarlar. Bağlantılı hesaplar bağlayabilirsiniz. Yani Twitter veya Facebook hesabınızı Instagram'la bağlayabilirsiniz. Anında ileti bildirimlerini açık veya kapalı yapabilirsiniz. E, yükleme kalitesini seçebilirsiniz. Hücresel veri kullanımı olsun veya olmasın şeklinde seçebilirsiniz. Asıl fotoğrafları kaydet şeklinde Instagram'da kaydettiğiniz fotoğrafları galerinizde başka bir klasör olarak kaydeder. Videoları paylaştıktan sonra kaydet butonu butonunu da seçebilirsiniz. Yine galeride paylaştığınız videolar gözükür. Instagram Yardım Merkezi, sorun bildir ve Instagram hakkında bölümleri de uygulamanın içerisinde mevcut. Biz tekrar ana sayfa bölümüne gelelim. Sağ üstte bir işaret var. Bu işaretten e, kişilere direkt olarak fotoğraf gönderebilirsiniz. Altına da fotoğrafların yazı yazabilirsiniz. Direkt kişiye, arkadaşınız olan bir kişiye direkt olarak fotoğraf gönderebilirsiniz. Sağ üstteki şu bölümden. Uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için Android Uygulamalar kanalını takip edin. Ayrıca diğer kanalımız olan Akıllı Uygulamalar Android kanalını da lütfen takip edin. İyi günler diliyorum.